Herkese tekrardan selamlar, sevgiler. Yeni videoya hoş geldiniz. Bugün yeni evimde ilk videoyu çekiyorum. Artık evim bitmek üzere. Tam da artık yavaş yavaş eşyalar gelmeye başladı. Bugünkü bu videoda sizlere Bali'de 5 kötü ve 5 de iyi şeylerden bahsedeceğim. Videoya geçmeden önce abone olursanız çok sevinirim. %70 maalesef abone olmuyor. Yeni videolar ve yeni ülkeler çok yakında. Zaten haftada 2 video en az atıyorum. O yüzden de beğeni ve yorum yaparsanız da daha fazla kişilere öneririz. O zaman hadi videoya başlıyoruz. Şöyle yapalım. İlk olarak kötü, daha sonra iyi, sonra kötü ve iyi olarak devam edeceğiz. Yani bir kötü bir iyi olarak devam edeceğiz. İlk kötü tarafını hemen sizlere söylüyorum. O da burada notlarımı aldım. İşlemlerin yavaş işlemesi. Şimdi bu konu her şeyle ilgili. Yani evlilik olur, işte burada iş kurmayla ilgili veya herhangi bir prosedür ne olursa olsun maalesef Endonezya genelinde, yani bu Bali için geçerli değil. Prosedürler bizden, yani Türkiye'de alışkın olduğumuzdan çok daha yavaş ilerliyor. Şimdi bizim yapımızda yani bugün bir iş varsa sabahtan kalkılır, gidilir, o iş bugün bitsin isteriz. Ama burada maalesef bu olmuyor. Yani gittiğiniz zaman bir resmi kurumlarda işiniz olduğu zaman bu ne olursa olsun, bankalarda olsun, iş kurmayla ilgili başka prosedürler olsun, gittiğiniz zaman genelde 2 gün sonra, 3 gün sonra tekrar çağırıyorlar veya bir hafta, işte vize konuları olsun, hep böyle bir hafta, 2 hafta, bir ay bu şekilde uzuyor. İşte evlilik işlemleri de aynı. Yani hemen gelip bir gün iki günde evlenme gibi mümkün değil. Çok daha uzun sürüyor. Şimdi bu prosedürler tabii buraya eğer tatil amaçlı gelirseniz bu sizi bağlamaz. Aslında şöyle de oluyor. Yani alışverişe bile gittiğiniz zaman daha önce gelenler kesinlikle benim ne demek istediğimi biliyordur ve hatta şu anda gülümsüyordur benimle beraber. Yani markete giriyorsunuz, çok rahat davranıyorlar, yavaş davranıyorlar. Yani böyle bir aceleleri yok. Bu restoranda da aynı ve birçok yerde bunu hissediyorsunuz. Ama bunu devlet kurumlarına gittiğiniz zaman veya burada yaşamaya başladığınız zaman bunu daha fazla hissediyorsunuz. Ama tabii buna alışmak zorundasınız. Sonuçta siz onları değiştiremezsiniz. Siz onların ülkesine gelip yaşıyorsanız tabii buna alışmak zorundayız. O zaman şimdi birinci iyi tarafına geçelim. Evet, burada insanlar gerçekten şeker gibi. Gülen insanların ülkesi Endonezya. Bunu %90 herkes söylüyor. Buraya tatile gelenler veya uzun vadeli, kısa vadeli daha önce gelen kişiler bana burada hak veriyordur. Burada Bali'de arkadaşlar uçaktan indiğiniz an havalimanından itibaren insanların gülümsediğini göreceksiniz. Mutluluğunu göreceksiniz. Burada kaldığınız zaman gezdiğiniz yerlerde size saygıyı göreceksiniz. Yani kesinlikle buranın insanları çok ama çok şeker gibi insanlar.
Bir de üstelik eğer burada yaşamaya başladığınız zaman, lokal yerlere gittiğiniz zaman onların o sıcakkanlılığını çok daha fazla görüyorsunuz. Evlerine davet bunlarda da var. Yani bizimki gibi evlerine davet, işte çok severler. Hiç tanımadığınız böyle bir sokaktan geçince bir aile orada otururken sizi davet ederler, oturursunuz, içersiniz, bir şeyler ikramlar ederler. Böyle sıcakkanlılar. Bu konuda gerçekten diyorum %80'i böyle. Tabii ki her yerde iyi ve kötü vardır ama buranın çok ama çok daha ağırlıklı olarak iyi insanları olduğunu herkes söylüyor. Bu bir tek benim yorumum değil. Buraya daha önce tatile gelen herkesin ortak görüşü ve bana hep söylenilen şey şu. Biz buraya geldik, işte burada insanlar çok tatlı, çok böyle güler yüzlü, yardımsever. Bunu birçok kişiden duyabilirsiniz. Eğer siz de ilk defa Endonezya'ya veya Bali'ye geldiğiniz zaman bu deneyimi yaşayacaksınız. Evet, ikinci burada kötü tarafını sizlere söylüyorum. Şimdi bu tabi burada yaşamak isteyenler veya burada uzun vadeli kalmak isteyenler için geçerli. O da burada iş imkanının olmaması. Aslında var ama bizlere uygun olmamasını sizlere bunu kısaca anlatmak istiyorum. Çünkü bu çok gelen yorumlardan bir tanesi. Ben oraya gelsem işte bir iş yerinde çalışabilir miyim? Bir orada yerlinin yanında çalışabilir miyim? Veya orada yabancının yanında çalışabilir miyim? Gibi sorular. Şimdi buna size hemen cevap vermek istiyorum. Bazı, bakın bu çok önemli. Bazı meslekler dışında bu mümkün değil. Nedenini de hemen söyleyeceğim size. Mesela burada Bali'de birçok beach club'ların olması, diskoların, barların olması sebebiyle burada DJ'ler mesela çok iyi para kazanabiliyor, iş bulabiliyor. Eğer DJ'seniz Bali'de çok iyi maaşlar verildiğini duydum. Bu geçerli. Çünkü orada dolar üzerinden size para verdikleri için böyle bu şekilde çok iyi paralar kazanabiliyorsunuz. Bunun dışında dövmeciler mesela burada da hiçbir şekilde rupiya ile çalışmıyorlar. Yani buranın Endonezya parasıyla çalışmıyorlar. Dolar üzerinden çalıştıkları için mesela yabancıya 200 dolara orada dövme yapıyor. Bu adam nereden baksan 100 doları buna kalıyor. Yani büyük paralar kazanabiliyorlar. Bunların dışında bakın ne olursa olsun geçerliği, yani aslında iyi bir mesleğiniz vardır ama burada sizi kimse işe almaz. Nedenini de söyleyeyim. Şimdi burada maaşlar çok düşük. Adam burada 150-200 dolara yerli birisini eğitip çalıştırabilecekken neden yabancı birine 800 dolar versin, 1000 dolar versin, 500 dolar versin, anlatabiliyor muyum? Yani bir de üstüne üstün sizin vize işlemleri, oturum işlemleri, bu ekstra bir sürü para. Yani bunu hiç kimse yapmaz. Bakın burada Türk de yapmaz veya buranın yabancısı da işte iş açmış diyelim, sizi işe almaz veya yerlisi de almaz. Çünkü maliyetler çok yüksek, artı maaşlar düşük olduğu için kabul etse bile siz kabul etmeyeceksiniz. O yüzden de bu kesinlikle burada olmayacak bir iş. Ama iş kurmak isteyenler için evet, birebir çok imkanı olan, turizm, 12 ay turizmi olan bir yer. Burada gelip bir iş yapmak mantıklı. Ama gelip bir yerde çalışıp hayatını geçindirmek burada bir yabancı olarak mümkün değil.
Şimdi ikinci iyi şeye geçiyoruz. O da burada yabancılara tanınan hak. Evet, ne demek istiyorum? Burada şirket açarak yabancılar kendi üzerine ev alabiliyor, arsa alabiliyor, iş yeri açabiliyor ve çalışabiliyor, çalıştırabiliyor. Bu imkanların şu anda burada sunulması çok büyük bir olay. Çünkü eskiden bu da Bali'de mümkün değildi. Bu bir yıldır şu anda başbakanın, şu andaki görevde olan başbakanın çıkardığı bir yasa. Evet, tekrar değişme ihtimali var çünkü çok talep var. Ama şu anda bunu düşünen insanlar için böyle çok büyük fırsat burada söz konusu. Ve burada gelip iş yapabiliyorsunuz, dükkan açabiliyorsunuz, kendi adınıza bankada hesap açabiliyorsunuz, 2 yıl oturum alabiliyorsunuz. Yani en önemlisi zaten bu. Yani bir ülkede artık her şey daha zorlaşıyor. Siz de takip ediyorsunuz. Gündem olsun, her yerde bir ekonomik olarak tabii bir çöküntü var. Dünya genelinde bir problem var. İşte bu nedenlerden dolayı da böyle yeni yeni arayışlar içine geçiyorlar. Sadece bakın Türkler değil, Avrupa'dan gelen, burada iş kuran, yapan insanlar var. Çünkü Avrupa'da vergi olayları inanılmaz almış başını gidiyor. Müthiş vergiler var, işte adam yetiştiremiyor, bir sürü iyi para kazanıyor ama çok da gideri var. Şimdi buraya geliyor, burada bir iş kuruyor. Çok daha düşük vergilerle çok büyük daha cirolar yapıyor. Boşuna mı büyük firmalar gidip de Çin'de mal ürettiriyor, Vietnam'da ürettiriyor, gelip Endonezya'da veya Türkiye'de fabrika açıp orada parçaları ürettiriyor. Niye? Daha ucuz diye. Şimdi yatırım çekmek için onlara vergi daha az oluyor. Ama siz yerli olarak mesela bir ülkede kaldığınız zaman oranın mecbur tabii kanunlara uymak zorundasınız. Ama bunu başka bir yere taşıdığınız zaman otomatikmen daha farklı bir fırsatlar burada doğma ihtimali oluyor. Evet ve geldik şimdi üçüncü buradaki kötü şeylerden bir tanesi. O da trafik. Şimdi bu trafik konusu <laughs> şöyle bir durum var. Bali'de yollar çok dardır. Artı direksiyon sağ tarafta. Tamam, bunu alışabiliyor insan bir zaman sonra. Ben alıştım. Bunda sorun, ben aslında daha böyle bir zorlanacağımı düşünmüştüm ama ciddi söylüyorum bak 2 gün sonra sanki her zaman sağda kullanmış gibiyim. Trafik de sağdan akıyor ve bu sisteme çok çabuk böyle alıştım. Ancak burada araç kullanmak gerçekten çok ama çok stresli. Yani yollar aşırı dar, hız yapamıyorsun. Yani en fazla yaptığın 50-60 kilometre ile gidebiliyorsun. Yani bir yere gitmek, mesela merkeze gitmek 2 saat sürüyor, 1,5 saat sürüyor, 1 saat sürüyor. Neden? Şimdi Denpasar bölgesinde inanılmaz bir yoğunluk var. Bu yoğunluğun dışında da yollar da dar. Hız olmadığı için de iyice tıkanıyor.
O yüzden şimdi Bali'de duyduğum kadarıyla ikinci havalimanı projesi yapılmak için görüşülüyor. Ama ne zaman tam olarak yapılır bilmiyorum. Duyduğum kadarıyla bu da Singaraja tarafına, yani benim şu anda yaşadığım bölge tarafına yapılmak istiyor. Çünkü Denpasar altta kalıyor, Singaraja en üst tarafta kalıyor. Ya buraya da havalimanı yapılırsa turistler böyle daha çok dağılarak Bali adasını daha güzel tadını çıkarabilecek. Motorla daha iyi ama araçla tabii çok daha sıkıntılı oluyor yollar. Motor yine aralardan şeylerden her türlü geçebiliyorsun. Motor daha güzel oluyor. Tabii araçla da şöyle bir durum var. Mesela gezilecek yerler aralara eğer mesafe 1-2 saatse orada da motorla 2 saat git gel, o da insanı yoruyor. Ve sadece bu değil. Mesela tatile gelenler var. Tatile gelen balayı çiftleri var, tatilciler var. Şimdi herkes motor kullanmak istemiyor yani. Tabii ki araçla orada en mantıklısı zaten. Siz keyfinize bakacaksınız. Şoför gidecek, gezilecek yerleri sizi gezdirecek. O farklı. Ama burada yaşamaya başladığınız zaman araç konusunda bir yerlere gitmek istemiyor insan. Daha çok motoru tercih ediyorum. Tabii mecbur kaldık, mesela birisini almaya gidiyorsundur veya işim vardır, malzeme vardır araçta. O yüzden mecburen eğer mecbur kaldığım sürece aracı kullanmak zorunda kalıyorum ben de. Evet, üçüncü iyi şeye gelelim. Burada Bali'de, Endonezya'da kış yok. Bu sadece Endonezya Bali değil, Asya genelinde sadece muson yağmurları olur. Ve bunun döneminde de böyle rahatsız edici bir yağmur değil. Yani aniden başlar 2 saat, 3 saat sonra hava tekrar açıyor. Ertesi gün hava çok güzel oluyor, denize girebiliyorsunuz. Sonra ertesi gün yine bir anda aniden yağmur başlayabiliyor. Yani bu şekilde. Ama hava yaz, kış 28 derece. Yani bu çok önemli. Yani bu her şeyde tasarruf. Yani ısınma derdin yok Bali'de. Bu kesinlikle. Ha şunu da söyleyeyim. Tabii Bali dediğimiz zaman Bali'de iki nokta var. Bir, Kintamani. Bu yanardağ ve yüksek rakım olduğu için orası akşamları serin oluyor. Yani yorganla falan yatıyorsun o derece. Yani Kintamani bölgesi bile olsa orada yine bir ısınma derdiniz yok. Biraz daha serin oluyor. Serinden kastım da şu, yani 23-22 derece belki o <laughs> civarlara düşüyordur. O artık buralar için serin veya soğuk diyebiliriz. Evet ve gelelim şimdi burada dördüncü kötü şeye. O da dil sorunu. Şimdi burada benim İngilizcem var. Yalnız şöyle bir şey var. Buradaki insanların birçoğu biraz da olsa İngilizce biliyor. Yani derdini anlatabilecek kadar İngilizceleri var. Sizin de biraz çatpat bile bir İngilizceniz varsa burada her türlü insanlarla diyaloğa geçip ve derdinizi anlatabiliyorsunuz. Yani bu dil konusunu bu da çok sorulan ve bana gelen mesajlarda bu da çok kafaya takılan bir şey. Yani dil sorunu nasıl olacak? Bunu çok fazla kafanıza takmayın. Bakın restoranta gittiğiniz zaman zaten orada neyi nasıl yanlış anlatabilirsiniz? Ne istediğiniz belli. Bir markete gittiğiniz zaman ne istediğiniz belli. Sadece ciddi işlerde ev alma gibi veya başka önemli şeylerde orada biraz yardım, daha dikkatli konuşarak, biraz daha şey olarak bunu halledebiliyorsunuz. Yani bu böyle çok büyük bir sorun değil. Ama dil sorunu demek istediğim şey de şu.
Bu güzel insanlarla ben çok daha fazla derinden sohbet muhabbet yapmak isterdim. O kadar İngilizceleri maalesef yok. Yani sizin çok iyi İngilizceniz de olsa onların İngilizcesi çok fazla olmadığı için çok fazla detaylı onlarla sohbet muhabbet yapamıyorsunuz. Benim en büyük de eksikliğim bu. Onlarla, bu güzel insanlarla çok daha böyle derinden güzel bir sohbetler yapmak isterdim. Peki diyeceksiniz ki orada yaşıyorsun. Niye peki oranın dilini öğrenmiyorsun? Şimdi bir dil öğrenmek kolay değil. Ben aslında dil öğrenmekle ilgili bir sıkıntım yok. Yani bu konuda kendime güveniyorum. Ama benim Almanca ve İngilizce olduğu için Türkçe var. Şimdi ekstra bir dil daha fazla yüklemek istemiyorum. Zaten ben burada tüm işlerimi İngilizce olarak halledebiliyorum. İnanın bak, ben bütün gittiğim yerlerde her şey, yani biraz İngilizce bildikleri takdirde hemen halledebiliyorum. En fazla bir kişiden yardım alıp yine işimi halledebiliyorum. O yüzden ben buranın dilini öğrenmedim. Tabii ki biraz anlıyorum ve biraz tabii cevap veriyorum ama detaylı olarak bilmiyorum. Şimdi dördüncü burada iyi tarafından bahsetmek istiyorum. O da burada Endonezya'da yaşadığınız zaman Bali olur, Endonezya'nın diğer yerlerinde olur. Burada Türk pasaportu çok güçlü. Neden? Şimdi Türk pasaportuyla burada sayısız Asya ülkelerine vizesiz veya kapıda vize olarak gidebiliyorsunuz. Şimdi Tayland var, efendim Filipin var, ondan sonra Kamboçya var, işte Japonya var. O kadar çok Asya ülkesine biz burada sorunsuz gidebiliyoruz ki. Burada daha insan kendini, yani Türk pasaportuyla burada yaşadığınız zaman insan kendini daha özgür hissediyor. Şimdi siz Türkiye'de yaşarken gidebileceğiniz ülkeler kısıtlı. Şimdi siz bugün uçak biletini alıp herhangi bir Avrupa ülkesine gidebiliyor musunuz? Hayır. Bir sürü prosedür var. Şu anda vize vermiyorlar. Bir sürü sıkıntı. Bazı bölgeler var tabii ki gidebileceğiniz ama burada çok daha fazla özgürsünüz. Bakın en şeyde mesela Vietnam vize uyguluyordu. Bir tane şirketle anlaştım. Hemen 10 gün içerisinde hallettiler. Hiçbir şey yapmıyorsun. Gittim. Onun dışında Tayland'a vizesiz giriyorsun. Kamboçya sadece kapıda vize 35 dolar verip direkt giriyorsun. Hiçbir sorun yok. Ondan sonra Vietnam var. İşte Japonya var. Kore var. Kore yine online vize olarak. Yani böyle çok basit, ya online ya da kapıda vize veya direkt vizesiz olarak gidebiliyorsun. Ve bu müthiş bir özgürlük hissi veriyor burada yaşaman. Evet ve gelelim benim için de en büyük sorun olan burada yemekler. Yani yemekler kötü demiyorum. Kesinlikle çok güzel yemekleri var, çok çeşitleri var, lezzetli. Yani bizim Türk damak tadına uygun gerçekten yemekleri var. Pişileri var, var yani o şey değil. Burada en büyük sorun kahvaltılık yok. Yani sabah şöyle kalkıp Zeytin, ekmek, peynir, işte ne bileyim kaşar peyniri, beyaz peynir, bunların hiçbirini bulamıyorsunuz. Yani belli marketler var. Orada işte Amerika'dan ve Avustralya'dan ithal olarak gelen ama yine bizimkilerin gibi tadı tutmuyor ve her şeyi yine bulamıyorsun. Yani peynirler yok, zeytin, ya bir kere zeytin aldım, ciddi söylüyorum yarısı gitti çöpe. Yani yiyemedik. Çok tuhaf bir tadı vardı. Yani zeytin değil gibi başka bir şeymiş gibi böyle hani bir tadı vardı. Çok kötüydü. İşte ben de bu işi biraz sağ olsun gelenler oluyor Türkiye'den. İşte var mı bir ihtiyaç, ne getirelim gibi. Onlarla işte getiriyor <laughs> sucuk, işte zeytin, peynir gibi bir şeyler geliyor ve bu beni 3-5 ay götürüyor. Daha sonra yine birileri geldiği zaman bu şekilde halletmeye çalışıyorum. Bu sadece Endonezya veya Bali için geçerli değil. Nerede yaşarsanız yaşayın, yurt dışında Türk yemeklerimizi, mutfağımızı özlüyoruz. Bakın gezen insanların hepsini sorun, araştırın, yorum yazın. Hepsi aynı şeyi söyleyecektir. Yani Türk mutfağı gibisi dünyada yok. Bu bir gerçek. Çok lezzetli yemeklerimiz var. Çok zengin bir mutfağımız. Bakın değerini bilin. Çok zengin bir mutfağımız var. Ya çok basit şeyler bile bizim böyle aklımıza gelip işte burada özlem duyabiliyoruz. Sizin için mesela hiç aklınıza gelmeyecek şeylerdi. İşte çiğ köfte olur, içli köfte olur, mantı olur, işte efendim lahmacunumuz olur, döner olur. Diyeceksin orada dönerci yok mu? Aynısı olmuyor. Aynısı olmuyor. Henüz yok. Çok iyi mesela Almanya Türkiye'yi aratmıyor. Çok çok lezzetli. Hatta birçoğunun düşüncesine göre Türkiye'den daha iyi döner yapıyorlar. Ama burada o kalite henüz yok. Ama görüştüğüm iki restorancı var, burada yatırımcı var. Gelip burada böyle bir şey düşünüyor ama profesyonel, yani tam ciddi lezzet, kalite getirmek istiyorlar. Umarım onlar gelir de inanın 2 günde bir oradayım, döner yemeye giderim. Böyle bir kalite burada ihtiyaç var. Güzel bir döner, güzel böyle yemeklerin olduğu restoranlar. Burada henüz maalesef Türk mutfağı olarak üst seviye dediğim şeyde yok. İlla ki vardı, diğerlerini kötülemiyorum. Herkes kendine göre iyi yapabilir. Ama Türkiye'den baharat, soslar, şeyler olmadığı sürece buradaki tat tutmuyor bir türlü. Yani bu ne tatlılarda olsun ne de diğer yemeklerimizde olsun. Mesela Filipinler'de bir döner yedim ve orada ayran içtim. Fena değil ama yine bizim Türkiye gibi yanından geçemez. Ama güzeldi, fena değildi. Bazı yerlerde fena değil, iyi oluyor. Mesela Tayland'da bir defa yedim. Çok çok kötüydü yani. Bayağı hiç alakası yoktu bizimkiyle. Durumlar böyle yani yemek <laughs> konusu yurt dışında yaşıyorsanız bu Asya ülkeleri olur veya başka yer olur. Kesinlikle Türk mutfağımızı özlüyoruz. Zaten ben de Türkiye'ye tatile geleceğim.
Ailemle beraber artık seneye mi olur ondan sonra mı, ama tabii geleceğiz. Yani vatanımız. Evet, her ne olursa olsun, şartlar ne olursa olsun her zaman ülkemizi yurt dışında yaşayan insanlar eminim ki şurasında her zaman ülkesi oluyor ve orayı özlüyor. Bir zaman sonra da zaten tatile geliyor. Bakın Amerika'da yaşayan da, Almanya'da yaşayan da, Fransa'da yaşayan, Asya'da yaşayan herkes bir zaman sonra duyuyorsunuz Türkiye'ye bir geliyor değil mi? Neden? İşte bu bir özlem oluyor. Bu gerek yemekler, ortam, aile, arkadaşlık, ülkemizin güzelliği. Ülkemi çok seviyorum. Ülkemiz gerçekten çok güzel. Evet, dünyada tabii görülmesi gereken bir sürü güzel yerler de var ama ülkemiz de çok çok güzel. Ülkemizi seviyorum. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videolarda yine görüşmek üzere. Desteklerinizi bekliyorum. Beğeni ve yorum yaparak daha fazla kişilere önerebiliriz. Bu desteği sizden bekliyorum. Bir sonraki videolarda yine görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Serkan Gürer. Onu derler Mix Life, gezip de görelim dünyalar. Serkan Gürer. Herkesi bizden bir yer var, gel ve tadını çıkar. Yıllar beni yollara koydu, ben tamamladım durdum gel. Yok yok bize hiç engel. Yol arkadaşım olsan ki zaten böyle güzeller.